Önümüzdeki hafta derbi var ve Fenerbahçe'nin maçı var. İlk üçteki takımların maçlarını ekrana veriyoruz. Ahmet Çakar konsantre olmuş, bana bakıyor.
Niye güldün?
Kimden
Bir
Bana bana.
başlayalım?
dakika, niye güldün? Niye güldün?
Yalnız bu arada dün üçünüz bildiniz, Rasim bilemedi.
Ya ben üç bir demiştim.
Bilemedim.
üç sıfır bir.
Ben
Handikaplı dediniz.
Ben
Siz iki sıfır.
iki sıfır dedim, üç sıfır oldu.
Sinan abi rahat kazanır
Yani zaten.
Ben
Rahat kazan.
demişti.
sürprizi oynadım, olmadı.
Olmadı.
Ya kalbindekini söyledin sen de.
No.
<laughs> Kalbindeki.
Kalbindekini söylüyorsun da olmuyor.
Kim başlıyor ilk?
Şimdi derbi de Rasim, şimdi seni göreceğim.
Ben. Benim adamımı koy.
Kim?
Kimi koy?
Bu nokta nokta.
Evet, kimi koy? Ona bakıp skor söyleyeceğim.
Ha tamam. Kore, Ko, Koreli Bilgin hazır mı?
Aa, Koreli büyük filozof.
Hayır. Benim de Koreli bilginim var.
Kim o?
Ay ya.
Emir Ateşdağlı.
Oo.
Emir Ateşdağlı.
Bahis gazetesinde.
Evet ama Galatasaraylı olarak değil.
Suat'a, Suat Ateşlan'ın oğlu.
Fanatik bir babanın oğlu olarak sen de değil.
Bir dakika.
Bana Emir Ateşdağlı'yı bağlayın. Emir Ateşdağlı Beşiktaş Galatasaray maçı ne olur?
on üç oran bildi dün Bahis gazetesinde.
Bahis'te evet abi. Her hafta biliyor.
Ona da sorarız Emir'e.
Aferin Bahis.
Rasim.
Hocam Bahis gazetesinde yaptığın gibi yorum yap olur mu burada da Allah aşkına?
Rasim.
Bir dakika, babadan
Orada tutturuyor.
Rasim.
konsantre olayım.
Müzik verelim mi?
Beyefendinin adı kim? Biliyorsun.
Adı kim? Koreli.
Hocam söyleyebilirsin, ayıp
Hayır,
Yok,
değil ki bu ya.
söyleyemem.
soyadına gerek yok.
Söyleyemem. Gerek yok.
Hayır abi söylemeyin abi.
Söylemeyin, başımıza iş almayalım diyorum.
Söylemeyin abi,
Söylemeyin abi dur ya.
Allah Allah, adamın adı ya.
söylemeyin. Vallahi
Sus
Yok abi bırak abi
söylemeyin ya.
sus.
Bir dakika.
sene ya.
Rasim sus.
Ya bir Japonca şarkı söyledik, Türkiye'ye rezil olduk ya.
Konsantrasyonu bozmayalım.
Ahmet Hoca'nın en sevdiği şarkıyı da hatırlamıyor musun?
Allah Allah. Allah Allah.
Evet, skorları söylüyorum.
Baktın mı?
Kim bu?
Beşiktaş Galatasaray maçı
Kim budan sonrasını söyle. Kim bu?
Eyvah eyvah.
kesinlikle berabere bitti.
Berabere.
Ne?
Kuvvetle muhtemel bir bir bitti.
bir bir.
Yaz.
Yazıyorum bak.
Beşiktaş Galatasaray bir bir.
Vallahi yazdım.
Maçın hakemi Cüneyt Çakır.
Cüneyt Çakır.
Fenerbahçe-Ankaragücü maçı değil mi?
Evet.
İstanbul'da değil mi?
Evet. Kadıköy'de. Ben niye göremiyorum?
<laughs> Bu, ben de bu adamın tövbe de.
Abi, abi maçı göstersene, adamı niye gösteriyorsunuz ya?
Konsantre oluyorum.
Adama bakarak söylüyor adam.
Ama büyük bir Koreli filozof.
dört bir.
Ya bırak, Emir Ateşdağlı'nın resmini hazırlayın.
O da bir bir demiş Sinan abi.
dört bir.
Emir
Öyle mi?
Kim bu?
Ateşdağlı'yı bağlayın resmini.
Fenerbahçe-Ankaragücü maçı dört bir.
Emre resmini koy Emir'in.
dört bir.
Fenerbahçe kazanır.
Tamam. Bir daha maçları verelim.
Handikap kesin.
Başka gözlerine bakmak isteyen var mı kim amcanın?
Ben başlayacağım. Ben, benim için çok önemli.
O bakar. O bakacak.
Emir'in Emir'in fotoğrafını koy. Ben de Emir'e bakıyorum.
Kim bu? Si?
Abdülkerim hocam.
Sinancığım söylüyorum, ben söylüyorum. Sinan söylüyor, ben söylüyorum.
Söyle Apocuğum. Ben Emir'in G fotoğrafı gelsin ona göre konuşacağım.
Ben yani sonuç mu vereyim,
Skor ver ya.
skor mu vereyim?
Ya da sonuç ver.
Yani ben bu maçı Galatasaray'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
sıfır iki çifte şans diyorsun.
Sıfır, öyle mi deniyor?
<laughs>
Evet, ben bir anlam, ben iddia bahis hiç oynamadığım için hayatım bilmiyorum.
sıfır iki çifte şans.
Evet, şöyle sıfır.
Yenilmez. Galatasaray yenilmez.
Galatasaray yenilmeyecek. Yani büyük ihtimalle maç berabere bitecek. Maçtan bir galip çıkarsa Galatasaray çıkacak gibi bir his var içimde. Ama gollü bir maç olacak. Yani üç üç, üç iki
Ben de odaklanıyorum.
Ha.
öyle bir maç olacak diye bekliyorum. Fenerbahçe-Ankaragücü maçını da o Koreli amcanın gözlerine ben de baktım Ahmet Hoca bakarken.
Ben dört bir gördüm.
Ben de bildim, evet.
Alanya maçını bildin sen iki bir. Gözlerine bakarak.
Bak evet, Alanya maçında bu amcanın gözüne baktım, iki bir Fener dedim, iki bir çıktı.
iki bir dedin.
Şimdi de yine baktım, üç bir görüyorum.
üç bir.
üç bir.
Yakın gördüm.
Evet bak bakıyorum, evet üç,
Peki.
Neyi üç bir görüyor?
Sinan abi sen An- Fenerbahçe Ankaragücü'nü üç bir
üç bir. Şey.
Ha.
yener diyor.
Rasim'cim.
Ben mi? Ben bir
Emir'in fotoğrafını koydular mı?
Emir'in fotoğrafı hazırlanıyor.
ben de bir bu kim bu C? Böyle diyebiliriz değil mi?
Ha.
Kim bu C?
Tabii. Adlı Koreli.
Ya adamın adını tahrip ediyoruz. Kusura bakmayın Sayın Kore
Tamam.
Ya etme abi, niye diyorsun ya?
Büyükelçisi.
Tamam.
Ya yine adamın
İ-
Kim bu de ya?
ismi bu.
ismi lazım.
Kim bu de ya?
Kim amca de?
Kim bu C?
Kim amca? Evet.
Kim abi be? Kim abi he?
Şey demişti biliyor musunuz siz onu? Ee, futbolculuğu sırasında John Benjamin Toshack'la ilgili söylüyor söylüyor. Risk al T R T'de e, rahmetli Hüseyin Başaran galiba ya da Levent Özçelik en son ismi tehlikeli oyuncu diye söylüyor.
Aman.
Şu an top diyor ismi tehlikeli oyuncu diyor.
<laughs>
<laughs> E oldu. Türk televizyon tarihi oldu.
Bu oldu, ben hatırlıyorum.
To- Toshack oynarken söylüyor. Yanlışlıkla söyler T R T işine sor.
Evet evet doğru. Ya abi ne biçim ne biçim hafız?
Diyor ki şu an top ismi tehlikeli oyuncu da diyor.
Ne biçim hafıza var?
Harbiden ha.
İsmi tehlikeli rahmetli Hüseyin Başaran ya da Levent Özçelik.
Bu hafıza,
Levent Özçelik de büyük adamdı.
Vay be.
bu vallahi acayip bir hafıza, tebrik ediyorum.
Şey büyük spikerdi.
Hadi
Evet.
İzle.
Rasim'ciğim.
Şimdi kim bu C'yi görebilir miyim? İsmi tehlikeli filozof.
Rasim'e de verelim. Gözlerine baksın.
Heh.
Beşiktaş Galatasaray.
Beşiktaş sıfır, Galatasaray dört.
Yavaş.
<laughs> Sinan, Sinan'ı göster.
Yavaş.
Beni değil, Sinan'ı göster. Sinan'ı, Sinan'ı göster.
Öyle geldi Sinan abi bana.
Delirmişti.
Beşiktaş sıfır, Galatasaray dört.
Ay.
Tamam, babadan öyle geldi.
Beşte de, beşte de vapur var. Sen şimdi vapurla git. <laughs> Beşte vapur var.
Ben böyle diyorum abi.
Adaya vapur var biliyor musun?
Ben böyle diyorum.
Fenerbahçe Ankaragücü
Ama o ama bu normalde söylemez de o göz
Fenerbahçe iki, Ankaragücü bir.
iki bir diyorsun.
Fener alır.
gözlerine baktı da onun için.
Ve Sinan Engin için Emir Ateşdağlı'nın fotoğrafı geliyor.
Benim de kim bu bu? İşte kim bu si arkadaş?
Kim bu Emir?
İşte bu.
Aa!
Galatasaraylı.
Büyük. Suat Ateşdağ büyük Galatasaraylıdır.
İddia canavarı. İddia canavarı koçum. Gözlerine bakarak söylüyorum Emir Ateşdağlı'nın. Beşiktaş üç, Galatasaray bir.
Uf.
Uf.
Aa, hiç gerçekçi değil.
Senin dört sıfır nasıl gerçekçi oluyor?
Senin dö <laughs>
Ne gerçekçi? Galatasaray formda.
Emir de, Emir de şu an bana diyor ki haklısın olabilir Sinan amca diyor.
<laughs> Yalnız Emir Ateşdağlı Galatasaraylı bence hiç öyle demiyor.
Fark etmez.
Bak bir şey fark ettin mi?
Haklısın diyor.
Unutmayın.
Vay be.
Gözleri, gözleri birbirine yakın adam.
Emir'e bak hocam.
Bu şeydir.
Emir'i, Emir'i görüyor musun?
Tabii gözleri birbirine yakın çok zeki adamların gözleri birbirine yakın.
Çok zeki zaten hocam o.
Oo.
Evet.
Unutmayın.
Hocam devamlı tutturuyor.
Hocam Zekeriya Beyaz da öyleydi.
Doktor tıp, tıp okuyor.
Zekeriya Beyaz.
İ- İ- İtalya'da tıp okuyor, onu biliyorum.
Meslektaşsınız hocam. Tıp okuyor.
Hocam Bahis Gazetesi'nin yıldızı bu.
Tabii.
Messi'si.
Gözleri bak birbirine yakın ya.
Koçum benim.
Gözleri birbirine yakın olan adam çok zeki adam.
Her şeyi biliyor ya.
Aynen öyle. Ben zaten yakından tanıyorum.
Bütün maçları biliyor. Fenerbahçe Ankaragücü maçı.
Fenerbahçe kazanır ama bugünkü gibi değil. Çok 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 zor kazanır.
Zor kazanır diyorsun.
Çok zor kazanır. Ankaragücü çok düzelmiş, çok dirilmiş. Yani sıkıntılı bir maç Fenerbahçe adına. Bak ne diyorum?
Peki.
Sıkıntılı bir maç. Zaten bunları cumartesi günü konuşacağız.
Aynen.
Derbiyi de konuşacağız. Hepsini konuşacağız.
Oo.
Cumartesi günü bakacağız.
O halde
Ama Galatasaray bir tane gol atar. Beşiktaş en az üç atar.
Hepsi kayıtlara geçti valla.
Dinçer Azapan Başkan'dan mesaj geldi.
O kaç kaç diyor?
Aa!
Murat Özkaya'yla da iddiaya girdim. Sevgili kardeşim Murat Özkaya'yla da iddiaya girdim. Dinçer Azapan abi sıfır bir plakamı hediye edeceğim sana demiş.
sıfır dört Galatasaray.
Abi yenerseniz Galatasaray G S sıfır sıfır bir plakamı bana hediye edeceğim. Et ben de Galatasaraylı bir kardeşime vereyim.
sen
Oo şey.
Dinçer Azapan bana G S sıfır sıfır bir hediye
Dinçer Zapan.
tamam.
edecek.
Vay.
Sen de bana hediye edeceksin.
Vay.
Galatasaray kardeşim benim.
Yok sana hediye etmem.
Dinçer'in araba benim.
Emir Ateşdağlı'ya vereceğim.
Hayda.
Emir'e vereceğiz.